Herkese günaydın. Bugün 29 Aralık Salı ve bugünü de vloglamaya karar verdim. Dün Snapchat'ten bugünü ve yarını vloglayıp yeni yıla son bir vlog çekeyim diye sormuştum. Böyle okulda nasıl yeni yıla hazırlanıyorum. Bu <laughs> yeni yıl hazırlanırken günlerim ne kadar eğlenceli ve heyecanlı geçiyor. Size söylemek istemiştim ve gördüğünüz gibi o yüzden bugünü vloglamaya karar verdim. Dün de Snapchat'ten sorunca da okey dediniz, vlogla dediniz. Ben de vloglamaya başladım. Şimdi bugün ve yarını vloglayacağım ki bu vlog 31'inde, yani yeni yıla son bir gün kala izleyebilirsiniz. Şu an arabaya tarafından eziliyorken <laughs> yine arkada tanıdık simalar, Birçem Güler ve Buse Muhtaroğlu'nu görmektesiniz. İkisi de biliyorsunuz vloglarımın, videolarımın sevgili konukları. <laughs> Şimdi ben kurgu odasına gideceğim. Bugün bir kurgum var, ödev teslim edeceğim. Sonra kurgu odasından sonra da, kurgu odasına gittikten sonra daha doğrusu vloga devam ederiz. Orada ne kurguladığımı, nasıl kurgulandığını ve günlerimin ne kadar eğlenceli olduğunu size göstermek istiyorum. O zaman şimdiden iyi seyirler. Şu an ben kurgu odasındayım. Burası bizim stüdyomuzun kurgu odalarından biri. Burada bir iMac bilgisayar var. Orada şu an kurgu yapmaya başladım. Kurgu ödevimiz şöyle bir film var. The Castles diye. O Castles filmi çok karışık, böyle farklı sekanslar ve planlar içeren bir film. Onu böyle tekrar kırpıp biçip tekrar yeni bir film oluşturuyoruz farklı bir hikayeyle. Şimdi biz yeni bir film oluşturduk. Onu göstereceğim zaten biraz önce, biraz sonra merak edenler için. Onun dışında şundan bahsedeyim. Neden bu kadar akça pakçayım, niye sakallarımı kestim? Ve yüzümdeki strese bağlı küçük küçük sivilceler olmuştu. O yüzden sakallarımı <laughs> kesmek zorunda kaldım ve şu an bayağı akça pakçayım. Kendimi çıplak hissediyorum. Ve liseli gibiyim yani. Bu saç, pardon, bu sakal stylinde çok tatlı olmuş diyorsanız lütfen aşağıya yorum bırakın. Olmamış diyorsanız bırakmayın çünkü üzülürüm.
Çiko. Bana mı üzülüyor? Bana mı ağlıyorsun Çiko?
Merak edenler için böyle bir programda kurgu yapıyoruz. Bu programı YouTube videolarınız için de kullanabilirsiniz. Bunun adı DaVinci Resolve, bu 12. jenerasyon. Bunda işte kurgu yapmaya başladık fakat biraz daha karışık. Ben her zaman ilk defa kurgu yapacaklar için, eğer Windows bilgisayarınız varsa YouTube'a başlayacak arkadaşlar için de Windows bir bilgisayarınız varsa Movie Maker'la başlamanızı, eğer bir yine MacBook'unuz varsa, iMac'iniz varsa iMovie ile başlamanızı öneririm. Daha basic, daha temel programlar. Bu biraz daha karışık, içerisinde işte şöyle color correction'lar falan filan var. Şeyleri düzeltmek için, renklerle oynamak için. Cart curt. O nedenle bunu çok önermiyorum yeni başlayacak arkadaşlar için. Fakat çok profesyonel, çok güzel bir program. Biz de yeni yeni kullanmaya başladık. Sanırım ben de bundan sonra videolarımı bu programla editleyeceğim. Şimdi Aybüke ile birlikte dışarı çıktık çünkü ben biraz önce gösterdim kurgumu ve beğenilmeyen tarafları oldu. Ah! Tekrar tabii ki de yapmayacağım. Yani yapamayacağım onu, tekrar oturup tekrar kurgulayamayacağım için böyle teslim edeceğim. Beğenilmediği şekilde artık beğenen alır gider, <laughs> beğenmeyen bırakır kaçar. Ya o kadar efkarlandım ki bak şeye taktım yani. Ne bunun adı? Kapüşonumu taktım çünkü çok efkarlı ve şu an derbederim.
Burası Balçova. Burası Balçova. Welcome to Cehennem.
Welcome to ticaret meslek.
Bugün de böyle yılbaşı videomda gösterdiğim soda sweatshirt'ümü giydim gördüğünüz gibi. Böyle bugün rahatım. Böyle altıma böyle şey giydim.
Ben de bugün rahatım. Vlog çekeceksin diye özendim.
Sneakers giydim. Böyle kot falan giydim.
Beni de çek.
<laughs> Ay bir kere tight'la gelmiş.
Hayır.
Gösteriyorum.
Pantolon.
Böyle işte free ya. Rahat.
Ben
Ben kalbimde bir kiracı
yerleşeceğim.
sımsıkı sarıp aşk başladı.
Asla bilmiyorum.
Sen misin ilacım?
Bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi.
Face denen bir workshop'a gideceğim. Bu arada şarjım bitti ve şarj cihazı arıyorum. Ve okulda hiç kimsede Android şarj cihazı yok. Şaka gibi herkes iPhone kullanıyor. <laughs> Zaten bu hayatta ne çektiysem Android'den çektim yıllardır. Şimdi çılgın gibi Android şarj cihazı arıyorum çünkü okuldan sonra başka bir yere gitmem lazım. Haberleşemiyorum da. Çıldırmak üzereyim yani. Şu workshop'ı atlatayım. Şu şarj cihazımı da bulayım. Kameramın da ayarı şu an nasıl bilmiyorum. Nasıl görünümünde hakkında hiçbir fikrim yok fakat bu işi halletmem lazım. Şimdi workshop'a gidiyorum. Şarj cihazını buldum. Şimdi workshop için Academic Writing Center'a geldim. Hocayı bekliyorum. Birlikte essay yazacağız. Şimdi Üsküdar İskelesi'ne geldim. Buradan Bostan İskelesi'ye gideceğim eve gitmek için. Okul bitti. Yani okuldaki işim bitti. Birkaç Agora'ya falan uğradım. Tepe'ye uğradım birkaç bir şey almak için. Onları evde gösteririm. Evde de kimse yokmuş ve ben inanılmaz açım. Okulda da <laughs> yemek yemedim çünkü. Şimdi herhalde eve gidip bir şeyler yiyeceğim. Herhalde eve gideceğim. Yoldan bir şeyler alır yerim. Herhalde evde de yiyecek bir şey yoktur. Ah, öyle yani. Yoruldum. Şimdi eve gidip yarın için tamamlamam gereken bir ödevim var. Onu da yapacağım. Onu da yaparken size göstereceğim böyle küçük küçük sahneler. Bugünün <laughs> bütün günümü böyle küçük küçük vloglayacağım. Umarım güzel olur ya. Güzel gidiyor şimdilik. Biraz önce eve geldim. Anca elimi yüzümü yıkadım. Böyle saçımı falan topladım. Çok daraldım çünkü bugün. Oturdum şöyle bir yatağıma serildim. Şimdi en sevdiğim dizi olan, en sevdiğim demeyeyim de bu ara en sevdiğim dizilerde olan Grace and Frankie izleyeceğim. Grace and Frankie izlerken de Pringles'ın bu paprikalısını yiyorum. Çünkü bunu çok çok seviyorum. Bir yandan da şöyle limonata koydum Starbucks bardağıma, onu içeceğim. Dedim ki bugün hiç yemek yemedim. O yüzden böyle abur cuburla geçiştiriyorum. Maalesef çok kötü bir alışkanlık ama ben yemek yemediğimde, öğün kaçırdığımda çok fazla abur cubur yiyorum. Ve annem çok kızıyor. Umarım annem bu videoyu izlemez. Tam da biraz önce bir kargom geldi. Bakalım kimdenmiş. Valla ben de bilmiyorum. Üstünde de yazmıyor. Merak ettim açıkçası. Moshos Garden'dan şöyle bir kargo gelmiş. Çok çok tatlı görünüyor. Hemen videonun içerisini açayım şöyle. Kurdelesini. Özenle de çok sağ olsunlar. Kargolamışlar ve paketlemişler. Şuradan maalesef. Şuradan açabiliyorum. Sizinle birlikte açayım.
Moshos Garden'ı bilmiyorum, hala bilmeyen var mı? Duymuşsunuzdur muhakkak. Böyle handmade ve çok natürel içerikli ürünleri var. Ben de hala kullandığım bir ürünleri var. Diğer ürünleri <laughs> bitirdim geçen seneden mi? Birkaç ay önce mi ne? Pardon. Geçen kış yollamışlardı. O zamandan beri bitirdim ben de valla. Hatta sadece bir ürünleri kaldı. Onu kullanıyorum. Şimdi bu kargoyu açalım. İçinden şöyle bir paket çıktı. Pakette açtığımızda sevgili Ali Rıza, yeni yılda tüm dileklerimiz dileklerini bakalım. Sevgili Ali Rıza, yeni yılda tüm dilekleriniz gerçek olsun. Keyifli bakımlar Moshos Garden. Ne çıktı içinden? Böyle bir adet Sweetheart All Day Moisturizer. Bu nemlendiricileri. Bu güzel bir nemlendiriciydi. Bir adet Lava Hair Skincare. Bu nedir? Besleyici saç ve cilt bakım ürünü. Son olarak da şu kutu içinden de Acapella Refreshing Toner, yani tonik çıktı. Bunu da görmüştüm bizim kızlarda, merak ediyordum. Bunu da deneyeceğim. Bununla sevgili Moshos Garden'a da buradan böyle bu vesileyle çok teşekkür etmiş olayım. Özellikle bir şeyler yedikten sonra şu an üstüme inanılmaz bir ağırlık çöktü. Böyle yattım ve hiç kalkacak halim yok. Bu arada buranın ışığı çok güzelmiş. Şu yukarı tepemdeki gece lambasının ışığı. Acaba videolarımı hep burada mı çeksem? <laughs> Gerçekten bu ışığı çok sevdim. Çok iyi bir ışıkmış. Ama şimdi kalkıp size bugün neler aldım onları göstermek istiyorum. Bir de final projemi tamamlamak istiyorum. Yarın teslim edeceğim projemi. O yüzden kalkmak zorundayım. Kalkmak durumundayım. Hayat gerçekten çok zor. Ben mesela diyorum ki acaba liseye giderken nasıl böyle her gün 8 saat falan derse giriyordum böyle. Bir de lisede hani dersler düzenlidir ya, böyle sabah başlar işte öğleden sonra biter. Üniversitede 3 saat derse giriyorum. Sanki bir hafta ders işlemişim gibi durmaksızın böyle kalıyorum. Dersin özellikle ilk saatinden sonra genelde 3 saat 4 saat oluyor bizim stüdyo derslerimiz. Mesela ilk saatinden sonra hep şöyle oluyorum. Yani bu nasıl oluyor bilmiyorum. Ama zor yani. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu vlogu ben işte dedim 2 günü birleştireceğim falan. Fakat çok uzun oldu. O 2 günü nasıl <laughs> birleştireceğim çok kararsızım yani. Olmadı böyle bir sürü yere atarım artık. Şimdi de o malum alışverişe geldi sıra. Bugün böyle çok bir şey almadım. Kendime küçük bir hediye aldım. Bir de ihtiyaçlarımı aldım. Onları göstereyim isterseniz. Öncelikle Yankee Candle'dan, Tepe Home'dan şu Sweet Strawberry isimli mumu aldım. Biliyorsunuz benim arka planımda hep mum yanar videolarımda. Fakat bir önceki mumum Ikea'dandı ve o bitti. O yüzden ben de bunu almak istedim. Ben normalde böyle çilek kokularını çok sevmem. Fakat bunun öyle çok şey bir kokusu yok. Ben bir koklayayım size tarif etmek için. Öyle çok ağır, çok yapay bir çilek kokusu yok. Aslında böyle çok meyvemsi, gerçekten çilek gibi kokuyor. Doğal çilek gibi. O yüzden çok hoşuma gitti. Bunu böyle videolarımda yakacağım. Bir de Yankee Candle'lar gerçekten çok koku veriyor.
Güzel koku veren mumlar. O yüzden bunu almak istedim. Bir de kırmızı böyle yeni yıl simgeliyor. Hoşuma gitti açıkçası. Sonra Gratis'e gittim. Bir tane şu Gosh'ın Prime and Set isimli powder ne yazıyor? Primer Mattifying Setting Powder. Bu transparan pudrasını aldım sabitlemek için. Yani özellikle çekimlerde falan bu ara hiç canım hiçbir şey sürmek istemiyor. Sadece pudra istiyor. O yüzden renkli pudra falan da istemiyorum. Zaten kalmadı elimde de. O yüzden bunu aldım çekimlerde kullanmak için. Bunu böyle tutacağım çantamda. Onun dışında kendime küçük bir hediye aldım. O da parfümümün çoğu bitiyor. Önceden bahsetmiştim. O da indirimde bulunca almak istedim. Intimately Beckham'ın bu Intimately isimli parfümü. Bayağı indirime girmişti. 50 lira civarındaydı. O yüzden bunu da almak istedim. Böyle hafif baharatlı, hafif böyle odunsu bir kokusu var ve bence kış için bir erkek için hem güzel bir hediye seçeneği hem de gerçekten güzel bir parfüm. Ben Beckham parfümünü çok beğeniyorum erkeklerde. Fiyat böyle performans açısından gerçekten çok başarılılar. Ben genelde vücut spreylerini kullanıyordum fakat bu sefer bir parfümleri olsun istedim. Bunları ne zamandır görüyordum. Açıkçası almak istedim. İndirimde de bulmuşken yaklaşık 50 lira civarındaydı söylediğim gibi. Almak istedim. 90 milimde gayet bütün kış kullanabilecek güzel bir parfüm. Son olarak da Body Shop'tan şöyle bir tane şeyim var, maskem var. Tea Tree. Bu daha önce kullandığım, ergenliğimde kullandığım maskeydi. Çok iyi geliyordu. Fakat işte biraz cildim artık büyüdükçe, değişmeye başladıkça ben de bunu kullanmayı bırakmıştım. Fakat son dönemlerde yine çok böyle aşırı bir sivilcelenme yaşıyorum strese bağlı. Bu nedenle bunu tekrar denemek istedim. En az cildimi büyük ihtimal diğer markaların maskelerine göre en çok rahatlatabilecek bu. Yine öyle düşünüyorum. Bu yüzden bunu almak istedim. Yani çok büyük bir alışveriş yapmadım ama ihtiyaçlarımı aldım diyebilirim. Tam üstüme rahat bir şeyler giydim. İşte bir cilt temizliği yapıp yatağa geçecektim ki yine çok kötü, çok yıkıcı bir haber aldım. Beni Snapchat'ten özellikle takip ediyorsanız son birkaç haftadır sağlık açısından çok kötü haberler aldığım çevremden. Çok çok zor günler yaşadım zaten biliyorsunuzdur. Bunu da sizinle paylaşmamda bir sakınca yok, siz de benim ailemsiniz. Yine işte her şey çok güzel gidiyor derken bugünü vloglamamın nedeni oydu. Her şeyin çok güzel gittiğini varsayıyordum. Fakat son anda aldığım yıkıcı bir haberle yine her şey dibe çökmeye başladı. O yüzden ne işte bakım falan bir şey paylaşacak da şu an halim kalmadı. Umarım yarın çok çok daha güzel bir gün olur. Herkese iyi geceler. Günaydın. Bugün 30 Aralık Çarşamba. Okula gitmedim. İki dersim vardı. Bir seminer dersim vardı. Bir de atölye dersim vardı. İkisini de projelerini önceden teslim ettiğim için ikisini de geçen hafta teslim ettim. Daha doğrusu semineri geçen hafta, atölyeyi ondan önceki hafta teslim ettiğim için okula gitmem gerekmedi. Zaten yarın da okulun son günü. Bizim için artık bizim üniversitede dersler bitiyor. Ben de o yüzden kalktım, saçımı falan tekrar <laughs> topladım. Şimdi öyle bugün evdeyim. Büyük ihtimal dışarı çıkmayacağım. İşte böyle birkaç bir işim var. Evde halletmem gerekiyor. Onları yapacağım.
Onları paylaşayım istedim. Sensodyne True White'ın bu Extra Fresh isimli diş macunu bu ara en sevdiklerimden oldu. Baya baya güzel. Hem dişleri beyazlatıyor hem gerçekten iyi temizleyen hafif bir diş macunu. O yüzden bunu çok sevdim. Yanında da ek olarak ben bu Pronamel isimli şeyi, ne derler buna? Ağız gargarasını kullanıyorum, diş gargarasını. Bunu da beğendim. Özellikle Listerine gibi çok böyle ağır değil, Listerine gibi çok böyle yoğun bir alkol tadı da yok içine. Niyeyse bana çok alkollü gibi geliyor. Bunu da sevdim. Özellikle bu işte asitli içecekler çok fazla tüketen, benim gibi <laughs> sağlıksız beslenen insanların kullanabileceği türden bir gargaraymış. Bunu da çok sevdim, öneririm. Sabah rutinimde bu ara Kiehl's'ın bu Daily Reviving Concentrate isimli şeyini kullanıyorum. Sabah yağını, sabah serumunu kullanıyorum. Bunu bana 2-3 gün önce şey yollamıştı, marka yollamıştı. Şöyle biraz şöyle açarak göstereyim. Bunu böyle her sabah sürmeniz gerekiyormuş. Cildinize şöyle pompayla alıyorsunuz. Bu şekilde kullanmanız gerekiyormuş. Ürün güzel. Ben bunu Midnight Recovery ile birlikte kullanıyorum. Hatta onu bulabilirsem onu da göstereceğim. Şurada küçük boyu var bende. Onu da marka yollamıştı. Midnight Recovery'nin. Bu Midnight Recovery gerçekten güzel. Okey, tamam. Bu hoş ama bu üründe nedense benim cildim çok yağlı olduğu için çok fazla kullanamadım. Çok böyle kullanıp da çok memnun da kalamadım açıkçası. Sadece evden çıkmayacaksam eğer sürüyorum cildime. Çünkü evden çıkacaksam denedim bir gün okula gitmeden önce kullanmayı. Cildim emmiyor ve çok yağlı yağlı bir hırs oluşuyor. Çok yağlı kalıyor cildim. Onu saatlerce, gerçekten 3-4 saat emmiyor cildim. O nedenle çok tercih etmiyorum. Sanıyorum kuru bir cildiniz varsa büyük ihtimal bu üründen memnun kalırsınız. Gün aşırı kullanabilirsiniz. Her gün kullanabilirsiniz. Fakat benim gibi yağlı bir cildiniz varsa böyle besleyici bir serum kullanacaksanız büyük ihtimal evden çıkmadığınız günlerde kullanmanız özellikle sabah serumları için daha başarılı olur. Biraz önce bilgisayarın başına oturdum ve gelen yorumları cevaplamaya çalıştım. Biraz böyle kim neler yazmış bakmaya çalıştım. Onun yanı sıra dün aldığım, şöyle yakından göstereyim, Yankee Candle'ın bu Sweet Strawberry isimli mumunu da yaktım. Gerçekten çok güzel kokuyor. Böyle çilek reçeli gibi çok hoşuma gitti. Onun dışında tabii ki de size küçük bir haberim var YouTube kanalımla ilgili. Hemen onu da sizinle paylaşmak istiyorum. 2015 benim için harika bir yıldı. Çünkü 2015'te hayatta attığım en doğru adımlardan biri olan YouTube'a katılma cesaretini gösterdim ve artık 2015'ten itibaren biliyorsunuz ki YouTube'dayım. Fakat 2016'da tabii ki de içerik olarak biraz daha değişikliğe gideceğim. Bununla birlikte kanal ismini de değiştiriyorum. Bunu söylemek istedim size. Aslında geçen gün Snapchat'ten bahsettim fakat dedim ki detaylarını vlogda açıklayacağım. O yüzden böyle buradan küçük küçük bir detay vermek istiyorum.
Ne olacak, ne bitecek 2016'da? Ali Rıza Tunçer, Care for Male by Ali Rıza Tunçer olarak başladığım yola sadece Ali Rıza Tunçer olarak devam edeceğim. Şimdilik başındaki Care for Male'ı kısa süreliğine rafa kaldırıyoruz. Belki de uzun süreliğine rafa kaldırıyoruz. Bunu yapmamın nedeni içerik olarak daha farklı içerikler üretmeye başlayacak olmam. Tabii ki de erkek bakımı olacak, erkek modası da olacak. Fakat günlük hayattan çok fazla vlog paylaşmaya başladım gördüğünüz gibi. Onun için de ayrı bir kanal açmayı düşünmüyorum. Onun dışında günlük hayattan yine daha farklı şeyler paylaşmaya başladım. Vlogların dışında da işte tagler paylaşmaya başladım, challenge'lar paylaşmaya başladım. Onlar da olacak. O yüzden sadece Care for Male olunca, yani sadece erkek için bakım olunca ismi biraz böyle havada kalıyor gibi gelmeye başladı. Ben de hakkını veremiyor gibi oldum. O yüzden artık kanal ismimi biraz böyle ufak bir değişikliğe gidip sadece Ali Rıza Tunçer olarak değiştireceğim. Bunu zaten Instagram'da da yapmıştım biliyorsunuz. Tabii ki de Care for Male'ı unutmuyoruz. O büyük ihtimal 2016'da farklı bir projeyle karşımıza çıkacak. Şimdilik öyle değişik bir planım var ama onu da söylemeyeyim buradan. Sürpriz olsun. Umarım videoyu keyifli izlemişsinizdir. Her ne kadar aldığım kötü haberlerden dolayı bugünü çok iyi vloglayamasam da bunu bir gün başka bir vlogda telafi edeceğim. Söz veriyorum. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğene basmayı ve yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım 2016 hepimiz için harika bir yıl olur. 2015 gerçekten çok güzel bir yıldı. Her ne kadar sonunda aldığım kötü haberlere rağmen ayakta durmaya çalışsam da umarım 2016 sizin için de benim için de tüm dünya için çok çok daha iyi, acısız bir yıl olur. 2016 hepimize başında sağlık olmak üzere, çünkü sağlığın ne kadar önemli olduğunu anladım bu bir son birkaç haftadır. Sağlık olmak üzere, mutluluk, huzur, başarı her şeyi getirsin. Umarım tüm dilekleriniz 2016'da kabul olur. 2016'da görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.